Merhaba arkadaşlar, yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Bu video serimizde Steam platformu üzerindeki özelliklere odaklanacağız. Ee, Steam birçok oyuncu tarafından kullanılan dünyanın en büyük oyun platformlarından biri olmasına rağmen bazı özellikleri hala birçok kullanıcı tarafından bilinmiyor. Ben de bu video serisiyle bu özelliklerin e, ne olduğunu her bir videoda tek tek açıklamak istedim. Kendim kullanıyorum. Yıllardır kullandığım özellikler arasında e, bana fayda sağlayan çok fazla şey var. Steam kendini zaten biliyorsunuz her dönem geliştiriyor. E, yeni özellikler katıyor, update ediyor. Bu özellikleri birçok insan e, bazen gözden kaçırıyor, bazen bilmiyor. O yüzden ben de böyle bir e, eksik gördüm. E, insanların bilmediği, arkadaşlarımda bile hani etrafımda oyun oynadığım, çevremdeki insanların da bunlardan haberdar olmadığını görünce bir video çekmek istedim. İsterseniz ilk videomuz olan rozetler konusunda, Steam badge'ler konusunda biraz size bilgi vereyim. Steam'de birçoğunuz zaten kullanan kişiler görmüştür. Bazı insanlar buna önem vermemekte ama e, çok büyük bir yer kaplamakta e, ve büyük bir pazarı var. Birçok avantajı da var. Nedir onlar? Tabii ki rozetler, badge'larımız. Gördüğünüz gibi bu benim plat-, e, kendi profilim. E, profilimde de iki yüz doksan dokuz adet e, rozetim var. Bunların bazıları oyunlardan kazanılabildiği gibi bazıları e, Steam'in kış, e, yaz, işte Cadılar Bayramı gibi özel eventlarından düşürülebiliyor. Peki bu rozetler nedir? E, rozetler e, aslında oyunlarda e, kazanabildiğiniz e, belli seviyelerde e, size avantaj sağlayan itemler diyeyim. Mesela bir oyun oynuyorsunuz. Örnek veriyorum, şundan rozetlere tıklayalım. Bir oyun oynuyorsunuz. Mesela şurada bende iki tane hazırda kurulu olan ve oynamaya devam ettiğim oyunlardan. Overcooked iki. iki. Bakın ne diyor? Ee, on beş tane kart varmış. Yani on beş tane kartı varmış bu oyunun. Ve bu on beş kartın yedi tanesini düşürebiliyorsunuz. Geri kalan yedi tanesini ya arkadaşlarınızdan talep edersiniz, ya takas yoluyla alırsınız, ya da internetten pazar üzerinden, yani oyunun topluluk pazarı üzerinden satın alabiliyorsunuz. Ne işinize yarıyor bu rozet? Bir, birinci olarak e, sizin profilinizi daha renkli, daha güzel, daha şekilli gösteriyor. Hani bakın ben bu oyunu bitirdim, rozetlerini topladım, birinci seviye yaptım, bu oyun rafa kaldırıldı. Bir madalya gibi düşünün. Böylece rozetini aldım. Bu arada her oyun için e, belli bir level'a kadar beş yüz X P olarak, yani beş level alınabiliyor. Mesela her oyunda bir rozeti beş level yapabiliyorsunuz. Ben de birçok oyunda beş level'dır. Bazıları bir level. Çünkü e, işin bir değişik boyutu var. Ondan bahsedeceğim. Dediğim gibi rozetler olayın madalyası. İster süs olarak bu şekilde rozeti alıp e, profilinizde, ana e, sayfanızda e, sergileyebilirsiniz. Ya da e, rozetler e, için kazdığınız, yani oyun oynarken size düşen belli bir zaman diliminde düşen kartları satıp para elde edebilirsiniz. Rozetlerin en büyük faydası bu da e, genellikle bilenlerin kullandığı şekil rozetleri e, almıyorlar. Rozeti oluşturacak olan şu kartları, bakın mesela burada beş kart hakkı kalmış diyor. Bu kartları internette satıp paraya çevirip Steam hesabı üzerine ekleyip oyun satın almak üzerine kullanılıyor. Bunun birkaç yöntemi de var. Onlardan da bahsedeceğim. İsterseniz e, ilk önce ben nasıl işliyorum, ne yapıyorum onu göstereyim size. Rozetleri kazanma yolu dediğim gibi e, bir tek yolu var. Oyun oynamak. Var olan bir oyunun e, sizde rozeti olup olmadığını oyunun ana sayfasında, mağaza sayfasında görebiliyorsunuz zaten. Mağaza sayfasına gittiğinizde size şey der. E, Steam kartları mevcuttur der. Steam kartları mevcuttur diyorsa o oyunda kart düşebiliyor demektir. Oyunu satın aldığınızda rozetin, yani oynamaya başladığınızda da rozetin ilk rozeti düşürdüğünüzde tıkladığınızda buraya geliyorsunuz zaten. Rozetler kısmında hangi oyun oynadıysanız onunkini düşürmüşsünüzdür, düşürmemişsinizdir, bitirmişsinizdir, bitirmemişsinizdir gözüküyor. Bende yedi tane kart hakkı kalmış Overcooked'da. Ama on beş kart var toplamda. Bu kartların her biri e, farklı farklı düşebildiği gibi bazen aynı karttan iki tane, üç tane de düşebiliyor. Bu değişkenlik gösteriyor. E, o yüzden buna çok e, bir şey yapamıyorsunuz. E, artık düştüğü kadarıyla var, var olan e, elinizdeki fazlalığı satabilirsiniz. Ya da e, arkadaşlarınızla takas edebilirsiniz. Eğer o oyunu oynamışlarsa. Zaten şöyle diyeyim size. E, yedi kart hakkı kaldı diyor. Tıklıyorum. Bakın beni rozet sayfasına atıyor. Rozet'in e, kart sayfasına atıyor. Burada topladığınız kartlar gözükmekte. Kaç adet olduğu gözükmekte. E, ve toplamda kaç adet olduğu gözükmekte. Ben şu an bir tane düşürmüşüm. yedi tane kalmış. Eğer bu yedi tane de düşürüp, ki aynı çıkabilir bazıları dediğim gibi, geri kalanı pazardan satın alırsam ya da oynayan arkadaşlarımdan var olanlardan aynı varsa takas yoluyla ya da hani çok samimiyseniz o kartları sen kullanmıyorsan ben senden alayım gibisinden alabiliyorsunuz. İsterseniz tümünü, hani düşürdükten sonra geri kalan tümünü kalan kartları pazardan satın al dediğinizde size şöyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada e, bir dakika yenileyelim, internete bağlantı sorunu çıktı galiba. Bu sayfada toplam fiyatı ne gözükeceği görünüyor. Bakın eğer ki geri kalan e, kartları ben pazardan başka insanların sattıkları üzerine almaya kalkarsam toplam üç nokta doksan yedi T L ile e, ilk rozetimi oluşturabilecek kadar kart toplamış oluyorum. Tabii bunu yapmadan önce mutlaka kendi kartlarınızı düşürün. Eksiklerinizi satın almak istiyorsanız satın alın. Yoksa e, bu satın almalar e, gerçekten bir yerden sonra bayağı yüksek miktarlara çıkabiliyor. Peki bütün kartları topladınız diyelim. O zaman şuradaki e, kısımda rozeti işleyin diye bir ibare, bir buton çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve rozet işleniyor. İşlendikten sonra size şöyle bir seviye, bakın yazıyor. Seviye bir yüz X P. Seviye bir şeklinde bir rozet veriyor. Bu rozet e, her o kartları topladığınızda, zaten bir oyunu ilk oynadığınızda size ne kadar düşürme hakkı veriyorsa onları düşürdükten sonra daha fazla düşürtmüyor. Ondan sonra ben bunu seviye iki, seviye üç, seviye dört, seviye beş yapabiliyorum ama bunu nasıl yapacaksınız? Tabii ki gidip oyun pazarından e, demin gösterdiğim gibi tekrar, tekrar, tekrar bütün kartları satın alacaksınız ve seviyeniz gittikçe artacak. Her seviye arttığında rozetinizin şekli de değişecek ve size e, ekstra bir X P verecek. Bu X P e, ne işe yarıyor diyeceksiniz o zaman. Onu da söyleyeyim. Bu X P beş yüz X P'de ilk elli level ve sonrasına kadar, ben hatırladığım kadarıyla yetmiş beş level'a kadar e, beş yüz X P'de bir, bir level alıyordunuz. beş level'da bir de size e, hem hediyeler, e, tabii her level'da veriyor ama beş level'da bir size ekstra güzel bir hediye veriyor. Nedir o? Profilinize ekleyebileceğiniz arkadaş sayınız artıyor. Mesela bir kartı beş e, seviye yaptınız. O zaman ne oluyor? Buradaki ekleyebileceğiniz arkadaş sayınız e, beş kişi olarak artıyor. Gördüğünüz gibi benim seviyem yüz otuz dokuz. Ee, ben yüz level'a kadar çıkarken bayağı zorlanmıştım. Şöyle ki elli level'a kadar, dediğim gibi yetmiş level'a kadar e, kart düşürerek, arkadaşlardan kart alarak, ufak meblağlar ödeyerek, pazardan eksiklerini satın alarak gidebiliyorsunuz. Ama e, şu anda hani günümüz fiyatları tam aklımda olmamakla beraber bundan yaklaşık dört beş sene önce yetmişten yüz level'a çıkana kadar harcadığım para yaklaşık dört yüz T L idi. Hani yüz level bir profil şeyim olsun dediğim için e, kartlar toplamaya çalıştım. Oyunlardan kartlar düşürmeye çalıştım. E, arkadaşlarımdan aldım. Event'larda hani kış indirimleri, yaz indirimleri, işte Cadılar Bayramı indirimleri işte gibi indirimlerde ekstra düzenli event'lardan kartlar toplayarak, o kartları biriktirerek, o kartları işleyerek e, X P kastım. X P'ler e, yetmediği yerde ücretle uygun fiyatlı oyunların uygun fiyatlı kartlarını satın aldım.
Diyeceksiniz ki oynamadığım bir oyunun ya da uygun fiyatlı sevmediğiniz bir oyunun kartını alabiliyor musunuz? Evet, alabiliyorsunuz. Sevmediğiniz bir oyunun kartını alıp işleyip o oyuna sahip olmak zorunda değilsiniz. Kendinize rozet yapabiliyorsunuz. Her rozet yüz X P gördüğünüz gibi. Her e, level'dan sonra o bir yüz daha katılıyor, bir yüz daha katılıyor. Yalnız şu an benim bildiğim elli ile yetmiş level'dan sonrasında artık beş yüz X P'de bir level almıyorsunuz. bin X P'de bir level alıyorsunuz. Yani rozetleri e, atıyorum bir oyunu beş yüz X P yaptınız. Level'ınız artmadı. E, gidiyorsunuz bir başka oyunu daha beş yüz level yapıyorsunuz. bin X P'den sonra artık e, profil seviyeniz artmış oluyor. Gördüğünüz gibi ben de yüz otuz dokuz seviye. En son bu e, Steam'in e, son event'i olan neydi? E, Steam üç bin rozetini aldım ben. E, yaz indirimleri sırasında e, bir şey yapmıştı. Bir event yapmışlardı. Günlük olarak her eventta yapılan şey Steam tarafından e, Steam kuyruğunu keşfetme oluyor. Her gün size bir adet hediye Steam kartı veriyor. Bakın şunlardan veriyordu. Ben bunu beş defa topladım. beş defa döndüm ve beş yüz X P yaptım. beş yüz X P'de beş level kasmış oldum. Her level'da dediğim gibi simgesi değişiyor rozetin. Eğer satın alabilseydim ki pazarda var mı bakalım ki hala satılıyor gözüküyor galiba. Bir pazarı araştıralım. Ee, bu için mevcut listeleme bulunmuyor diyor. Ee, uyarı var. Çünkü bunlar anlık olabiliyor. Tarihleri olabiliyor. Zaman aşımına uğramış ve artık kullanılmaz. Gördüğünüz gibi zaman aşımına uğrayan kartlar. Event'larda düşen kartların bir kullanım süresi oluyor. O kartları hemen kullanmanız gerekiyor ya da elden çıkarmanız gerekiyor. Event'lar sırasında ben rozet işlemeyeceğim, seviye istemiyorum diyorsanız ee, kartların satışı da size iyi bir gelir elde ediyor. Mesela indirim zamanlarında on lira yirmi liraya oyun satın alabiliyorsunuz. O oyunlar, e, oyunların parasını böyle kartlar satarak çıkartabiliyorsunuz. E, bir güzel tarafı da burada gözüktüğü üzere oynamadığınız, listenizde bulunan, hatta kurmadığınız oyunların kartları bile duruyor. E, siz bu oyunu belki uzun süre daha oynamayacaksınız. E, ya da ona sıra daha gelmedi. Benim gibi yani bir oyunu bitirmeden diğerine geçmeyen biriyseniz bu kartları da oyunu indirmeden elde edebiliyorsunuz. Bunlar için e, iki tane program mevcut. Onları başka bir videoda size aktaracağım. Çektiğimde videosunun kartını da linkini yukarıya bırakırım. O başka bir videonun konusu. Burada şeye devam edelim. Peki şey demiştik. Sahip olmadığımız bir oyunun kartını nasıl alabiliriz? Ya da hangi kartı alacağız ya da hangi oyun kartları daha ucuz? Çünkü burada şöyle bir durum var. Hemen örnek vermek için şuna giriyorum. Buna tıklıyorum. Bakın kartların fiyatını pazardan görelim isterseniz. Tümünü satın al diyelim.
Çünkü çok pahalı kartlar olabiliyor. Bazı kartlar elli altmış kuruşa, bazıları bir iki liraya satılabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Oyunların kartları standart olarak gözüküyor. Bazen bu kartların parlak versiyonları düşüyor. Parlak atıyorum bu ne? Ee, burada kartın ismi ne? Ee, Herschel. Herschel kart diye geçiyor. Bunun bir de parlak Herschel kart diye geçeni geliyor. O zaman ee, yani buradaki fiyatı yirmi bir kuruş olan ya da yirmi sekiz kuruş olan kartın fiyatı bir anda bir buçuk liraya çıkmış olabiliyor. Eğer parlak kartlardan bir rozet yapmak istiyorsanız rozetiniz parlak rozet olarak gözüküyor. Bu da böyle bir ekstra bilgi olarak vereyim. Size bir faydası çok yok. Sadece daha prestijli bir görünüm oluyor rozetin. Bakın biz parlak kart, parlak bir rozet elde ettik diye gösterebiliyorsunuz. Gelelim Steam'in eventlarında ya da oyunlarından harici X P kasabileceğiniz, e, para vermemeniz, vermek zorunda olmadığınız e, eventları kendi içindeki şeylerden alabileceğiniz rozetlerden göstereyim. Unique rozetlerden. Mesela bir tanesi e, hizmet süresi rozeti. Steam'e ne zaman abone olduysanız, mesela ben on dört yıl önce olmuşum. on dört yıl boyunca her dört Aralık iki bin yedide bana bir X P veriyor ve rozetim bir level alıyor. Mesela bu aralıkta, yani iki bin yirmi iki dört aralığında on beş level olacak ve sekiz yüz X P'ye çıkacak. Bunun için ekstra bir şey yapmıyorsunuz. E, hizmet süresi rozeti size otomatik geliyor. Onun dışında oyun e, sahip olduğunuz oyunların adedine göre aldığınız bir rozet var. Mesela ben dört yüz on oyun sahibiyim ve altı yüz altmış X P'ye iki yüz elli artı oyun tamircisi title ile beraber bu rozeti veriyor. Bunun için de bir şey harcamıyorsunuz. Oyun satın aldıkça, belli limitleri aştıkça bu rozet kendini güncelliyor. X P'si artıyor. Bu da böyle bir rozet. Bir diğer rozet topluluk katılımcısı. Topluluk katılımcısı yeni gelen bir rozet aslında. Ee, Steam puan dükkanı, ki onu da başka bir videoda aktaracağız. Puan dükkanında satılan öğelerden size hediye gelince, mesela bir çizimde bulundunuz, bir inceleme yazdınız, bir fotoğraf paylaştınız ya da oyunlarla ilgili bir rehber yaptınız. Bu rehberlere kullanıcıların verdiği e, tepkileri, emoji diyeyim artık ya da e, belli başlı hediyeler, o puan dükkanından alınan hediyelerle karşılık verildiğinde size topluluk katılımcısı rozeti veriliyor. E, ve gittikçe bunun level'ı artabiliyor. Bakın yirmi beş ödül verilmiş bana. Buradan böyle bir rozet kazanmışım. Bu da yine para harcamadan kazanabileceğiniz rozetlerden biri. Bir şeyler oluşturursanız, sunarsanız e, bunlar sayesinde rozetiniz level alabiliyor. Bir sonraki rozetimiz, onu en sona bırakalım isterseniz. <clears throat> Steam Hardware Beta adayı rozeti. Bu zaten e, araştırırsanız profil içerisinde göreceksiniz. Şunları yaptığınızda, şuradaki görevleri yaptığınızda size yüz elli X P'lik e, Bir e, rozet veriyor. Galiba benim için ikinci seviye için şunu yapmam gerekiyor. Onu atlamışım. Ya da yeni gelmiş. Ben de bunu yaptığımda ikinci seviyeye çıkmış olacak rozetim. E, deneyeceğim onu bu videodan sonra. Burayı da buradaki görevleri de yaptığınızda bu rozete sahip oluyorsunuz ve bunu geliştirebiliyorsunuz. Son olarak e, topluluk lideri rozet denilen bir rozetimiz var. Size yaklaşık yirmi tane görev veriyor. <clears throat> Belli başlı şeyler, işte bir tane çizim yayınlayın, bir tane inceleme yayınlayın, işte bir tane arkadaş edinin gibi gibi ekstra e, görevleri yerine getirdiğinizde topluluk lideri rozetinizi son seviyesi olan bu seviyeye getiriyorsunuz ve size beş yüz X P kazandırıyor. Böyle de bir logosu oluyor. Bu da yine e, bedavadan beş yüz X P kazanabileceğiniz rozetlerden biri. Ücret vermeden kazanabileceğiniz rozetler genellikle eventlarda oluyor <clears throat> ve Steam'in kendi içinde olan bu rozetleri alabiliyorsunuz. Ücret vererek yapmak istiyorum derseniz ucuza nereden rozet bulabilirim diye bir merakınız varsa işte onun için de size hemen şöyle bir site göstereceğim. steam nokta tools slash cards. Burada oyun kartları, e, fiyatları, set fiyatları, en ucuz fiyat gibi sıralamalar mevcut. Mesela örnek veriyoruz. Ben e, Steam profilime level atlatmak istiyorum. Ama çok para vermek istemiyorum kartlara. Hangi kartları alacağım bilmiyorum. Gidip en ucuz, e, tabiri caizse en dandik oyunların kartlarını satın alıp bedavadan, yani olabildiğince en ucuzdan level alabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Mesela burada değişik değişik sıralamalar var. Average card diyor. Yani buna tıkladığımda Power Note Vanguard diye bir oyunun sıfır nokta elli dört kuruşa satılan bir kartı varmış. Ee, şu an oyunda indirim var galiba, Booster'ında yüzde altmış altı diyor. Set price'ı beş T L. Yani on kartı varmış. on kartı toplam beş T L'ye alıp yüz X P alabilirsiniz. Yok on kart çok yüksek, beş T L de yüksek diyorsanız average'e göre değil set price'da bakalım. Toplam ödemesine göre bakalım. Ee, Counter Strike Global Offensive en çok oynanan oyunlardan biri olduğu için en çok düşürülen kart da ona ait oluyor genellikle. Set price'ı beş karttan oluşuyor kart listesi. üç elli sekizden, yani sıfır nokta yetmiş ikiden satılıyor ama beş karttan toplamda üç elli sekizde bir yüz X P alabiliyorsunuz. Yok ben kartları en düşük olan istiyorum diyorsanız zaten görünürde dört ve beş en düşük kart, e, sayısına sahip olan oyunlar. Dogurai diye bir oyunmuş. dört karttan oluşuyormuş ama bakın dikkat ederseniz set price'ı, yani dört kartı toplamak, e, sekiz nokta yirmi dört T L'ye geliyor. Kart adedi iki nokta on beşe geliyor neredeyse. Bu çok avantaj değil. Burada en mantıklı olan, biz bir level alacaksak o seti tamamlamamız gerekiyor. Set price'a bakmak. En ucuz seti almak en mantıklısı. Buradan kısa yollardan mesela şuna tıkladığınızda sizi şöyle bir anlatıyor. Bakın kartın sayfasına atıyor. Ben daha önce Global Sentinel, e, seviyesine, seviye beşe çıkarmışım Counter Strike'daki rozetimi. beş yüz X P almışım. Bunu kırk dokuz arkadaşım da yapmış.
Bu bir örnek. Buradan sonra S harfini tıkladığımızda direkt sizi pazar e, şey yerine atıyor. Mağazaya atıyor daha doğrusu. Mağazada oyunun satın alabileceğiniz yerini görüyorsunuz. Eğer oyuna sahip değilseniz oyuna sahip olmanız için, satın almanız için, kartlarını kendinden düşürmek için buraya atıyor sizi. M'ye tıkladığınızda pazar yerine atıyor tam olarak. Burada kartları görebiliyorsunuz. Arka planları görebiliyorsunuz. Sizi buraya otomatik atıyor ve bakın koleksiyon kartı seçmiş zaten. Fiyatları görüyorsunuz. sıfır nokta otuz kuruş civarında satılan bir fiyatı var. Bu beş kartı alıp yüz X P elde edip bir level alabilirsiniz rozetinize. Ve son olarak E'ye tıklayalım bakalım neymiş. E'de de kartın işte satış fiyatlarının bir listesi görünüyor. Foil, bakın işte bahsettiğim parlak kartlar burada. Burada sıfır nokta sıfır dört olarak satılan standart kart e, parlak kart halinde e, alınacaksa sıfır nokta yirmi sekiz dolara çıkıyor. Tabi burası Türkçe değil. E, Türk lirası olarak gösterilmiyor. E, onu siz hesap ettiğinizde bayağı bir yüksek bir paraya geliyor aslında. Hani burada otuz kuruşluk şey üç T L, dört T L gelebiliyor bir anda. Bir de şöyle e, içinde random kart çıkan paketler olabiliyor. Bu kartları açtığınızda üçünün de aynı çıkma ihtimali var. Hepsinin farklı farklı çıkma ihtimali var. Ee, değişik kart paketlerinde değişik kart adetleri olabiliyor. Mesela bir oyunda beş kartlı paket verilebiliyor. Mesela on beş kart verilen bir oyunda bir paket satın aldığınızda o oyuna ait içinden beş kart çıkabiliyor. Ya da bunun gibi beş kartı olan bir oyundan üç kartlık bir paket alabiliyorsunuz. Artık şansınıza içinden ne çıkacaksa. Bunlar badge'ları. Standart badge'lar bu şekilde bakın. Birinci seviyede böyle, ikinci seviyede böyle, üçüncü seviyede böyle, dörtte böyle, beşte böyle diye gidiyor. Ben işte beşinci seviyeye gelince bu oluyor ve X P beş yüz oluyor. Eğer ki foil badge yaptığınızda, parlak yaptığınızda daha değişik bir, daha şekilli, daha prestijli bir kart şeyi görüyorsunuz. Bu kartları yaparken de, bu level'ları alırken de oyun size hediyeler veriyor. Her bir level'da size bir işte emoji, size bir arka plan, size bir e, sticker falan verebiliyor. Bu emojiler, stickerlar da satılıyor. Yani düşünün, geri dönüşüm gibi düşünün. Satılabilen öğeler olduğu için e, siz bir level aldığınızda bunlar size hediye ediliyor ve tekrardan bakın sıfır nokta sıfır altı kuruşa satabiliyorsunuz. Ya da Steam'e girip profil hemen diyelim. Envanter diyelim daha doğrusu. Envanterde bu tarz ürünlerin e, biriktirip kristale çevirme gibi bir durum var. Bakın şurada görüyorsunuz kristaller var, cevherler var. Bu cevherlerden hızlandırma paketi oluştur diyebiliyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz bunu? Bakın arka planlar var elimde. Ee, bunu işte on cevhere ya da ne bileyim seksen cevhere, oyunun uniqueliğine göre, kalitesine göre, pahalılığına göre değişen şeyler olabiliyor. iki cevhere göre çok düşük. Mesela şu Satılmıyor galiba. Zaten buradaki kırk cevherim. Neyse işte bunu cevhere dönüştürdük diyelim. Elimizde bayağı bir cevher oldu. Bunları hızlandırma paketi oluştur dediğinizde sizi bu sayfaya atıyor. En son oynadığınız oyunları gösteriyor size. En son oyun oynadığınız oyunlarda herhangi bir size elinizdeki cevher adedine göre herhangi bir paketi seçip oradan rastgele içinden rastgele kart çıkan bir paket satın alabiliyorsunuz. Ya da burada gösterilenin haricinde sizin sahip olduğunuz oyunların içinden liste seçebiliyorsunuz. Level'ını arttırmak istediğiniz oyunun level'ını böylece arttırabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde yani burada daha rozet için ne söylenebilir bilmiyorum ama rozetler e, bir prestij göstergesi. E, ister rozet kasabilirsiniz. Rozetle beraber level kasabilirsiniz. Ya da ben bu kadar şeyle uğraşamam, bana para lazım, e, ufak da olsa on lira yirmi lira ben bundan para yapmak istiyorum diyorsanız da oyun oynadıkça oyunlardan düşen kartları bunun gibi gidip sat diyebilirsiniz. Bakın bunun fiyatı en düşük sıfır nokta yirmi dokuzdan satılıyor. Nasıl satacaksınız? Sat diyeceksiniz. E, fiyatı sıfır nokta yirmi dokuzdu. E, belli bir komisyon alıyor Steam. sıfır nokta yirmi beş dersek bakın sıfır nokta yirmi sekize geliyor. Yani bir kuruş daha, sıfır nokta sıfır bir kuruş daha ucuza verirsem hemen gidecektir muhtemelen. Çünkü o fiyatta bekleyenler vardır muhte-, e, muhtemelen. Ama ben ya bir kuruş da bir kuruştur diye bir sıfır nokta yirmi altı koyabilirsiniz ve sıfır nokta yirmi dokuza siz de kartınızı listeleyebilirsiniz. Bunu tamam dediğinizde satışa çıkıyor. Satışa çıktığınızda, satıldığında hemen size bakiye olarak, Steam bakiyesi olarak size yansıyor. Yani iki türlü olarak bu rozetleri, bu kartları kullanabiliyorsunuz. Ben, e, her oyunun ilk rozetini artık alıyorum. beş level yapmıyorum. yüz seviye üzerinde olduğu için artık çok kasmıyorum. Çünkü çok maliyetli oluyor. Gerçekten maliyetli. Dediğim gibi yetmiş level'dan yüz level'a çıktığım dönemde, ki bu bahsettiğim beş sene öncesi, dört yüz T L'lik bir meblağ harcamıştım. Ondan sonrakilerde para harcamadım kırk level'lık bölümde ama gerçekten yavaş ilerliyor. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Arkadaşlarınızdan kart dilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da e, elinizdeki kartların tümünü düşürüp satıp ya da level aldırıp e, o şekilde seviyenizi yükseltebilirsiniz. Seviyenizi yükselttiğinizde size neler geliyor, ne vaat ediyor? Onu da söylemiş olalım. Seviyenizi her yükselttiğinizde, her beş level'da bir profilinizde özelleştirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın profilimde değişik değişik pencereler var. İşte Personal Information penceresi, çizim penceresi, ekran görüntüsü, oyun koleksiyoncusu, tamamlayıcı vitrini, başarım vitrini, rozet koleksiyoncusu, inceleme vitrini, envanter vitrini, favori oyun, ödül vitrini, favori grup, işte gibi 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 vitrinler eklenebiliyor. Böylece level aldıkça her on level'da bir, her on level'da bir, e, bir vitrin ekleyebiliyorsunuz ki zaten incele, e, değiştir dediğinizde, düzenle dediğinizde bakın şimdi sizi atacak. Burada size birçok vitrini ekleme imkanı sunuyor. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Başka vitrinler var. Onları ekleyebiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz. Bu size e, Özelleştirme sağlıyor arkadaşlar. Yani gidip isterseniz kendiniz kartları ister satar oyun parası elde edersiniz. İsterseniz Steam profilinizi daha unique, daha güzel, daha şaşalı gösterecek özellikler katabilirsiniz. Bu videoda rozetleri anlattık. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Aklınıza takılan sorular olursa e, videoda e, yorum olarak bize yazarsınız. Tekrar açıklamaya çalışırım. İyi oyunlar diliyorum herkese.